Vallahi inanılmaz. Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime soracağız şimdi. Asıl şimdi yandık.
Hadi ya.
Evet, gelsin bakalım. Dolanarak giden, dolambaçlı anlamına gelen bir sıfat.
Virajlı.
Harf alın.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
3 tane aldı, ben duydum. Evet. Dolanarak giden bir canlı düşünün.
Yılan.
Evet.
Yılan kevi, yılan kevi, yılan kavı, yılan kavı, yılan kavi.
Hayır. Yılan kavi doğru cevap.
Ne saçma.
<laughs> Beyza Hanım kendini açık etmeye başladı sevgili izleyiciler. Bu ne saçma bir şey ya. <laughs> Efendim 10 harflerdeyiz. 5 saniyemiz var, halledeceğiz bence. 2 kelime efendim istediğimiz cevap. Gelsin bakalım.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Hiç gerek yoktu, boşu boşuna aldınız o kadar.
Hiç sıkıntı değil.
Estetik amaçla yerleştirilen ortama güzellik katan canlı dekorasyon ögesi.
Süs bitkisi.
Süs bitkisi doğru cevap. Son soru. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım.
Harf alayım, harf alayım.
Sıvı ya da gazlarda bulunan basınçları dışarı doğru hızla göndermek.
Püskürtmek.
Püskürtmek doğru cevap. Almanca kökenlisi Schwester. Farsça kökenlisi hemşire olan sözcüğün Türkçe karşılığı.
Hasta bakıcı değil, değil.
Yok öyle değil. Zaten bu meslek olan hemşire değil. Hanımefendiler birbirine söylüyor.
Kız kardeş.
Kız kardeş doğru cevap.
Kız kardeş.
10.
Hiç.
<laughs> Editörün ipucu bacı. <laughs> Bacı deseydim bilirdi zaten.
Evet.
Efendim 10 harflere geçtik. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Resim yaparken kullanılan taflan çubuklardan yapılan gereç. Harf alabilirsiniz.
Harf alayım.
Aldık efendim. K güzel yerden geldi.
Kalem. Harf alayım.
Aldık efendim. Orayı halletmişti beyefendi. Bu yapay zekanın fişini çekin takın ya.
Hakkım var değil mi?
Var efendim, var, dolu.
Harf alayım.
Aldık. Ö.
Gölge.
Değil. Alın efendim.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. R. Alın bir tane.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Evet. Artık süre gidiyor. Bir tane daha alın, durdurun.
Bir harf alayım.
Durdurduk. Evet. Resim yaparken kullanılan
Kömür kalem.
kömür kalem doğru cevap.
Kara kalem. Kara kalem biliyorum ama ben.
<laughs> Evet, doğru.
Kömür nereden?
Taflan çubuk falan diye oradan belki gelir dedim ama tabii gelmeyince de gelmiyor.
Evet.
Şimdi son soru.
Evet.
Efendim iki kelime hayvanlar aleminden geliyor.
Harf alabiliyorum.
Harf 4 saniyemiz var. 4 saniye boyunca alabilirsiniz.
Evet.
Bakalım nasıl soruyoruz soruyu. Ama halledeceğiz. Kozasını örerek değerli bir lif üreten, dut yaprağı ile beslenen küçük canlı ibrişim kurdu.
Harf alayım.
Süremiz bitti Armağan Bey. Kozasını aslında bildiğiniz bir şey. Koza ören hangisi?
İpek böceği.
İpek böceği doğru cevap. Doğaçlama sözcüğünün Fransızca kökenli karşılığı.
Doğaçlama.
Böyle müzisyenler de yapar.
Taksi değil.
Yok değil. Diye harf aldık.
Harf alayım.
Aldık, harf aldık.
Harf alayım.
Aldık.
İmprovizyon. İmprovizyon. Ne? Benzer bir şey.
Onun Türkçesini söylerseniz.
İmprovizyon.
Söyleyin.
İmprovizyon.
Tamam onu işte o sonu olmuyor ya onun.
İmprovizyon.
Fazla geliyor. Onu Türkçe olsa nasıl söylersin?
İmprovizör.
Mesela hangi harfle başlıyor yazılışı?
İyi.
Yazılışı.
Yazılışı.
Siz şu an ha?
Emprovizör.
Ha, evet. Sonunu kısaltın.
Improvize.
Ha?
Improvize.
Improvize doğru cevap. Yemin ediyorum dil bilim çalışıyoruz ha. Efendim 10 harflere geçtik. İki kelime gelsin bakalım. Pazartesi ile cuma günleri arasındaki zaman dilimi.
Hafta içi, pazartesi, cuma, iş, mesai günleri gibi bir şey.
Ne deriz? Hayır hayır, deminki çok doğru bir...
Hafta içi,
Evet.
hafta beş harf,
Evet.
hafta günleri gibi bir şey. Harf alayım, belki sondan çıkar.
Alalım hadi, harf alalım. A.
Hafta arası.
Hafta arası doğru cevap. Emir Bey son soru. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Vazgeçmeyip aynı konuda baskı kurmak. Bir konuda nokta nokta hayır.
Yoğunlaşma.
İki kelime.
Harf alayım.
Peki tamam aldım. S.
Üstüne gitme sığıyor mu? Üstüne gitme.
Hayır değil. Mesela bir şeyi çok istiyorsunuz. Süre.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha harf. Bir konu ısrar etmek doğru cevap.
Israr etmek.
Efendim 10 harflere geçtik. 9 saniyemiz var. Birleşik bir kelime soracağız. Soralım bakalım. Eski zamanlarda gelinlerin kayınpederleri için kullandıkları bir saygı sözü.
Kayınbaba. Harf alayım.
Karar verin, ona göre ilerleyelim.
Son anda harf alayım demiş gibi yapabilir miyiz acaba?
<laughs> Alırım 50 liranızı. <laughs> Bir tane harf verin ya. Ne olacak ki? Aynen F. Kayınpederleri olduğu için aslında.
Efendim.
Ne?
Efendi.
Evet, devam edin.
Efendi baba.
Efendi baba doğru cevap. Gerçekten berbat bir kelimeymiş. Allah'tan konuşulmuyor, söylenmiyor. Artık 10 harflerdeyiz.
Evet. Harf alıp basacağım.
Artık ne yaparsanız yapın Berk Bey.
2 saniye kaldı.
Yani 2 saniyede ne yetişiyorsa.
Yani.
Ama şey değil ya, bunu hallederiz.
Olsun yine de basayım da. Zor durumda kalmayayım.
Aynen, başımıza iş gelmesin. Aynen, çünkü evet kalabilirsiniz. İki kelime efendim mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor.
Harf alayım, harf alayım.
Harcanan emek için hiçbir işe yaramamak, bir sonuca ulaşamamak anlamına gelen söz dizisi. G güzel yerden geldi.
Başa gelmek.
Değil. Başa gelmek mesela hiçbir işe yaramamak, bir sonuca ulaşamamak karşılamıyor bunu.
Değil. Değil ama yani doldurduğu için söyledim.
Evet, fark ettim ben onu. Ama çok yakın biliyor musunuz? Mesela tersi gibi düşünün fiili.
Boşa gitmek.
Boşa gitmek doğru cevap. Fransızca kökenli tek kelime istediğimiz cevap. Gelsin efendim soru.
Hı hı.
Öğrenme, yarar sağlama veya zevk amacıyla bir araya getirilmiş ve özelliklere göre sınıflara ayrılmış nesnelerin bütünü derlem.
Harf demek zorundayım.
Dedik harf.
Çünkü soruyu şey yapamadım. Yarar sağlama, zevk alma amacıyla bir araya getirilmiş ve özelliklere göre sınıflara ayrılmış nesnelerin bütünü.
Evet. Yani daha çok biz bunu zevk amacıyla olanını biliyoruz. Çeşitli nesneleri bir araya getiriyoruz ve sınıflandırıyoruz.
Ne sınıf?
Sınıflı bir şey değil. Tek kelime zaten.
Hii.
Hobi amaçlı böyle şey gibi, nasıl diyelim?
Hı.
Saat, parfüm, koleksiyon doğru cevap.
Koleksiyon. Teşekkür ederim.
Şimdi efendim Bu soruda efendim kaldı sizin 3 saniyeniz. Ve harfiniz yok. O yüzden ben soruyu okurken basın, konu kapansın.
Sonra geriye düşeyim.
Yani eğer öbür türlü de zaten kazanamazsınız sürede geçerse.
Evet. Hı hı.
O yüzden
Basacağım o zaman.
basacaksınız.
Evet.
Efendim tek kelime mastarla bitiyor.
Evet.
Hadi hayırlısı. Gelsin bakalım. Çok tekrarlama sebebiyle bir durumu yadırgamaz olmak. Alışmak
Yadırgamaz olmak, benimsemek.
gibi bir şey. Alışmak daha çok.
Alışmak.
Olayı, durumu neden olmasın?
Samak, semek mi? Yani öyle mi bitiyor?
Evet, olur.
Bir durumu yadırgamamak.
Tekrarlama sebebiyle.
Tekrarlama sebebiyle yadırgamaz olmak. Ne istemek? Semek mi?
Hayır.
Samak mı?
Gibi bir şey.
Çok tekrarlama sebebiyle bir durumu yadırgamaz olmak. Durumsama, olumsamak. Ne semek?
Değil, değil, değil.
Bir şey semek ya.
Ah be, kanıksamak olacaktı.
Ay!
Ah, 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 üzgün alkışa doyduk yine ya. Vallahi.